Başla.
Yaylanın başı sarı, yaylanın başı sarı. Çeyli taşı sarı, çeyli taşı sarı. Beni de öyle yarın almıyor, öyle yarı. Gözü kaşı sarı, gözü kaşı sarı. Eğil kavağım eğil, eğil söğüdüm eğil.
Bu şarkıyı bana yazmıştı lan.
Yar üstüne yar sevmiş, yar üstüne yar sevmiş. Devül parmağım devül, çırpma parmağım devül. Adilim allanıyor, oy canım allanıyor. Halgimi sallanıyor, halgimi sallanıyor. Açma yarim yorganı, açma yarim yorganı. Tepem dumanlanıyor, başım dumanlanıyor.
Bu kadar. Alkış.
Var da yeter. Ha nasıl bakayım, nasıl şimdi bak bu. Ulan şuraları vermiyor lan.
İyice iyice.
Allah bak şuraya kadar geliyor.
<laughs>
Şuraya bak ha.
Kız bunun kapağı geldi mi buraya?
Neyin bakayım?
Güzel.